Görüştük. Yani bu konuda daha önce de bir adım atıldı. Yeni Yalı Camii'nin hemen sağ tarafında bir yer yapıldı. Yine yer yapılır. Tabii caddede değil de biz artık
Körfez Belediyesi Temmuz Ayı Meclis Toplantısı Tütünçiftlik Kültür Merkezi'nde Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt başkanlığında gerçekleştirildi. Toplantıda maddeler tek tek görüşülerek karara bağlandı. Sosyal mesafe kuralları çerçevesinde gerçekleştirilen meclis toplantısında gündem maddeleri tek tek görüşülerek karara bağlandı. Körfez'de bulunan amatör spor kulüplerine aynı ve nakdi yardım yapılması maddesi iki komisyona havale edildi ve çalışma yapılması kararlaştırıldı. Körfez Devlet Hastanesi alanı ve çevresini kapsayan alan 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifi ve İlimtepe, Belen, Dereköy planlama bölgesinde ihdas alanlarına karşılık belediye mülkiyetlerinin terk edilmesine ilişkin meclis kararı alınması maddeleri de komisyonlara havale edildi.
Görüştük.